Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere Excel V B A kodlarını kullanarak mouse kullanma işlemi nasıl yaptırırız onu göstereceğim. Mouse kullanma işleminden kastım mouse'un sol tık olayını, sol klikleme olayını nasıl yaparız onu göstereceğim. Bu benim iki uygulamada işime yaradı. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Bu şekilde Excel'de belli başlı otomasyonlar yapsak bile ara sıra mouse kullanmaya ihtiyaç duyuyoruz. Fakat orada manuel olarak mouse kullanmak dışında bunu da V B A kodlarına dökerek mouse kullanacağınız yerlerde de V B A kodlarından yardım alabilirsiniz. Şu şekilde ben size yazacağım komutla ilgili Microsoft'un kendi sayfasındaki dokümanını göstereyim. Ben buradaki bilgilerden yola çıkarak böyle bir fonksiyon yazdım. Sizler de buradan yararlanabilirsiniz. Hangi fonksiyonların ne anlama geldiğini buralardan öğrenebilirsiniz. Şimdi ben size yapmak istediğimiz uygulamayı göstereceğim. Şu şekilde basit bir örnek olması açısından başlangıç menümden Internet Explorer'a mouse ile tıklatma işlemi yapacağım. Tabi siz onu göremeyeceksiniz. Internet Explorer açıldıktan sonra buraya araba diye bir kelime yazdıracağım. Bunu call send key fonksiyonuyla yazdıracağım. Bunu yazdırdıktan sonra şuradaki Google'da ara yazım kaybolduğu için tıklama işlemi yaptıramıyorum. Boş bir alana tıklama yaptıracağım mouse'la. Sonrasında Google'da ara diyeceğim. Google'da ara dedikten sonra açılan üstteki seçeneklerden videolar kısmına tıklayacağım. Bu ekranda geldikten sonra yukarıdan kapatma düğmesine basarak açılan penceremizi kapatacağım. Bu şekilde bir işlem yapacağız. Çok basit olacak. Şöyle kodlarıma geliyorum ben. View code deyip modül birime geldim. Şimdi burada tanımlamalarda bulunacağım ben. Tanımlamaları kısaca size anlatmadan yazayım. Dediğim gibi az önceki internet sitesinden gerekli bilgileri alabilirsiniz. Hızlı bir şekilde ben burayı yazayım. Sonrasında yapacağımız işlemleri teker teker anlatırım. Evet dostlar, komutlarım bu şekilde. Şimdi size komutlarımın ne işe yaradığını kısaca anlatmaya çalışayım. Buradaki declare komutum mouse'un yolunu belirliyor. Yani X ve Y olarak dikeyde ve yatayda mouse'un bulunması gereken konumu buradaki fonksiyonla belirteceğiz. Aşağıdaki fonksiyonlarda ise tıklama işlemini yaptırıyoruz. Yani mouse'un tıklattırma işlemini, sol tık işlemini aşağıdaki fonksiyonlarda yaptırıyoruz. İsterseniz hemen bir tane sub açıp mouse alt tire tıkla diyeyim. Şu şekilde biraz boşluk bırakayım ve geliyorum burada set cursor pos diyorum. Yani yukarıdaki tanımlamış olduğum ifade ve geliyorum burada benim Internet Explorer'a tıklamak için konumumu belirttiğim Sayı değerlerine şu şekilde seksen yedi virgül bin yetmiş bir yaparsam enine seksen yedi, dikeyde de bin yetmiş bir değerlerini buluyorum ve bu sayede tıklama işlemini yaptırıyorum. Peki siz bu değerleri nasıl alabilirsiniz? Bu değerleri mouse kaydedici programlarında mouse'unuzun hareketlerini, nereye tıkladığınızı vesaire kaydederek alabilirsiniz. Peki diyeceksiniz ki zaten ben mouse kaydediciyi kurduktan, yükledikten sonra neden tekrardan ben bu kodları Excel'e dökmeye çalışayım? Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Excel'le yapmış olduğunuz çalışmalarda belli bir yerden sonra V B A kodlarıyla hareket etme olanağınız olmayabiliyor. O yüzden dolayı mesela bir uyarı çıkıyor, bir yazı çıkıyor. Bunu biz en yakın zamanda Outlook'tan mail gönderme kısmında gördük. Outlook'un göndermiş olduğu bir uyarı maili var. Ben buna mouse click olayıyla tıklatsam hiç kendi başıma manuel bir şekilde tıklama işlemi yaptırmaya gerek duymam. Bunu da size ilerleyen videolarda göstereceğim. Daha farklı kullanımları da olacak. Emin olun ki bu çok fazla işinize yarayacak. Ayrıca bir tane mouse kaydedici programı kurmanız gerekiyor ki şu konumları görebilmeniz için. Belki ilerleyen zamanlarda bu konumları daha farklı almanızla ilgili bir video daha hazırlarım. Excel üzerinden almanız hakkında bir video daha hazırlarım. O da olabilir. Şimdi uygulamamıza devam edelim. Mouse event ifademe giriyorum bu sefer. Mouse E V T F alt tire write down diyorum. Virgül sıfır virgül sıfır virgül sıfır virgül sıfır. Şu şekilde ifademe girdim. Şimdi bunun da bir de write up işlemini yapacağım. Tekrar kopyaladım. Geldim write down yerine write up diyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra yapılan hareketleri görmeniz adına bir de zaman koyacağım. Application nokta wait now artı time value diyorum. sıfır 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 üç diyorum. Şöyle üçer saniye bir aralık koyalım ki görelim hareketlerimizi rahat rahat. Şimdi burada Internet Explorer işlemine, Internet Explorer düğmesine tıklama işlemini yaptırdım ben. Sonrasında bir alt satıra geliyorum ve call send keys diyorum. Çünkü artık burada bir ifade yazmam gerekiyor. Zaten arama butonum seçili bir şekilde geliyor. Arama input'um seçili bir şekilde geliyor. Onun için şu şekilde bir call send key'i çağırarak araba ifadesi yazdırdım. Tekrardan burada bir bekleme işlemi yaptıracağım. Şu şekilde application wait'i kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Sonrasında buradaki ifademi olduğu gibi kopyalıyorum ve artık sadece mouse tıklatma işlemlerim kaldığı için yapıştırıyorum. Şu şekilde konumumu değiştiriyorum. Y'de ve X'te olmak üzere. Bunu da üç yüz otuz altı yaptım. Şimdi boş bir alana tıklama işlemi yaptırdım burada Internet Explorer üzerinde. Bunu tekrar kopyalıyorum. Artık Google'da ara düğmeme basacağım. altı yüz yirmi dörde dört yüz altmış dörtmüş. Onun da konumu altı yüz yirmi dört dört yüz altmış dört. Bunu da yazdım. Bir alt satıra geldim. Tekrar yapıştırdım aldığım ifadeyi. Açılan ekranda bu sefer videolar kısmına tıklatacağım. dört yüze iki yüz dört diyorum buna da. Tekrar alt satıra geldim. En son olarak da penceremi kapatma işlemi, yani yukarıda çarpı işaretine, çarpı düğmesine basma işlemini yaptıracağım. bin dört yüz doksan sekize otuz beş diyorum ona da. Şu şekilde ifadelerim bu kadardı. Şimdi ben bu kodlarımı çalıştırırsam bana Internet Explorer açacak ve istemiş olduğum işlemlerin hepsini yapacak. İsterseniz test etme işlemine başlayalım. Şu şekilde basıyorum. Bastım. Hemen çalıştırdı bile. Direkt açtı. Araba yazdı. Şu an şurada boş bir alana tıklayacak. Bakın mouse hareketlerini görebilirsiniz. Google'da ara dedi. Şu an ben hiçbir şey yapmıyorum. Zaten keskin gidişlerden de anlayabilirsiniz benim yapamadığımı. Direkt çarpı düğmesi sağ üstte zaten gözüktü. Bir de ayrıca size şöyle bir avantajını daha göstereceğim ben bu işlemin. Şöyle bir şey daha söz konusu. Ben mouse istediğim kadar hareket ettireyim, yine yapması gereken işlemlerin hepsini birebir yapıyor. Onu da size şu şekilde göstereyim. Açtı. Ben mesela şu an sürekli mouse hareket ettiriyorum. Bakın boşluğa tıklamaması lazım. Gitti bak. Oraya gitti ve tıkladı. Şimdi Google'da araya tıkladı. Geliyorum videolara tıklamaması için. Bakın videolara da tıkladı. Çarpı düğmesine de basıp kapattı. Yani bu kadar güzel çalışıyor. Şimdi bununla ilgili en son olarak sizlere ayrı bir bilgilendirmede daha bulunmam gerekiyor. Burada da gözüktüğü üzere otuz iki bit ve altmış dört bit platformlarda bu komutların daha farklı yazılması gerekiyor olabilir. Eğer ki otuz iki bit kullanıp da bu komutlarla çalışma işlemini yaptıramayanlar lütfen yorum kısmına yazsın. Onlar için de ayrıca bir kaynak kod paylaşabilirim. O kodu demiş olduğum alana yerleştirirse onların da mouse click olayı çalışır. Bu videodan da bu kadardı. Eğer ki videoyu faydalı bulduysanız kanalıma abone olup diğer videolarıma da göz atarsanız bana destek olmuş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.